Merhaba Ongorens Gaming takipçileri, ben Alihan. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta serimize devam ediyoruz. Survival serisine devam ediyoruz. Ben bayağı şey yaptım. Yani videoyu kapattıktan sonra en son hatırlarsanız şeye girmiştik. Bir tane böyle mağara, maden bulmuştuk. Çok uzun bir vadi bulmuştuk. Ben o vadiden bayağı gittim. Bazı yerleri kazdım. Sizler iki tane maden buldum. Dedim onları da sizlerle birlikte açayım dedim. Hatta en son burada kalmıştım. Evet, şurada bir tane şey var. Ben onu öldürecektim fakat Allah, hepsi gitmiş lan. Ya kötü oldu. Lan niye ölüyorum? Ya abi hepsi yandı ya. Arkadaşlar böyle lavanın ortasında kaldık ya. Ne yapacağız? Tüm eşyalar yanmış. Siz de büyüyün, evet, buraya da tarla yaptım. Üstlerimin hepsi yandıysa ben... Zaten elmas kılıcımız da yandı orada. Sen gelme. Gelme. Sana ben gelme dedim değil mi? Sana gelme dedim. Hayda, ne oluyor ya? Ha, gelin lan lava, gelin lan, hadi gelin lan. Gelin hadi lava atlayın ha. Ha. Sen de düş lan lava. Gir lan lava. Girin lan lava. Gir lan. Gir lava, gir lan. Gir. Banyo yap lan orada. Sen ne vuruyorsun lan bana? Ama biz... Arkadaşlar ya. Neyse ben bir şey yapayım diyeceğim ama sen bir gel. Set yapalım çünkü setimin hepsi yandı. Niye demir yapıyorum? Çünkü demir daha iyi. Ne lazım bir de pantolon. Ama bunları da harcamış olduk.
Tamam. Şöyle buyurun. Şimdi oraya inip yanıma bir ok alayım. Şu şeyi çok güzel oluyor bakın. Ok şey değiştiriyor falan. Şöyle geriye doğru çekerken iyi kötü oluyor mesela. Yeşil yandığında çok iyi vuracak. Kırmızı vurduğunda nasıl açıldı lan kapı? Hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım inelim o madene. Abi ben bir de bir dakika. Şunu ben barışçılı alacağım arkadaşlar. Öyle olmuyor artık. Artık hep barışçılda oynayacağız. Neden? Çünkü orada çok fazla hayvan var. Şimdi lavın oraya gitmemiz lazım. Tüm eşyalarımız yandı. Minecraft'ta şu lavda şeyler yanıyor ya. Lan dur. En çok ona sinir oluyorum. Hadi bakalım. Evet, şuraya ben merdiven falan yapmıştık. Merdiven yaptım oraya. Eşyalarımız altta kaldı. İnşallah bazıları yanmamıştır. Andraganda lan. İnşallah bazıları oradadır. Ya abi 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 hayır hayır. Çık. Gir gir suya gir. Yalnız 16 bildiğim maden lan. Hayır, tüm eşyalarım yandı gitti, kül oldu. Oo, hepsi gitmiş. Çok kötü durumdayım. Şunları da bir alacağız. Niye yanıyor ki lavda? Şimdi yukarı çıkacağız. Diamond şey yapacağız hep. Kılıç yapacağız. Kılıcım da yok. Diamondların hepsi gidecek şimdi. Ben niye Diamond'dan yapıyorum? Çünkü Diamond'dan Diamond kırılmıyor bildiğiniz gibi. Çok yani hemen kırılmıyor. Döverim bak. Nereye gidiyorum lan ben? Kafayı yemiş gibi. Şuradan gideceğiz. Ha bu arada arkadaşlar 20 abonemiz olduğunda canlı yayın yapacağız. Sizi de bekliyoruz canlı yayınımıza.
Bugün video gelecek. Özel video sizi bekleyecek. Özel bir video gelecek bugün. Gene Minecraft videosundan çekeceğiz ama Hunger Games videosu falan olur çok ihtimal. Evet şöyle bir hop. Evet olmuşlar şunlar. Alacağız şimdi onları. Buğdaydan ekmek yapacağız. Ekmek yapılıyordu. Yapılıyordu galiba ya. Ben öyle hatırlıyorum. Şimdi şurada hiç demirimiz yoksa bunu koyabiliriz. Şurada bir şeyimiz yok. Burada da bir şeyimiz yok. Sorunumuz var. Kömürlerimizi koyalım. Şeyimizi koyalım. Burada oyun niye bu kadar kasıyor lan? Hayda kemikleri niye buraya koymuşum ben? Ya oyun niye bu kadar fazla kasıyor? Oyun çok kasmıyor mu arkadaşlar sizce de? Biraz fazla kasıyor. Ne yapalım buradan? Şu bir kere arkadaşlar şu diamondları bir alalım. Aa yetmez ki. 4 tane var. Arkadaşlar ne yazık ki diamond'ımız bitti. Kılıç gitti arkadaşlar. Kılıç yapamayacağız. Kılıcımızda demir yapacağız artık. Demir kılıcı da bir kırılmazlık çakarız. Ama puanımız yok. Neyse artık böyle ineceğiz. Ama inmeden önce şu meşalemizden alalım. Üstümüzde setimiz var zaten. Tamam artık sorun yok. Hadi bakalım. Darolol.
Buradan lavın olduğu bir noktaya doğru bir gidelim. Şunları ben kırmak istiyorum. Çünkü ben buradan atlıyorum genelde. Ben şurada yürüdüm. Şurada bir tane maden vardı. Şimdi biz oraya gideceğiz. Şuradan atladım aşağı. Şöyle yürüdüm. Şurada bir yerde maden vardı galiba. Burada su var. Suyu bir keselim. Ha, bu suyu ben kesmiştim zaten. Neredeydi o maden? Ha, burası karşı taraf. Tamam dur, biz şuraya gideceğiz. Şuradan yukarı çıkmamız lazım gene. Ay çık hadi. Hadi be. Üf. Suya da gıcık oluyorum. O yüzden şu merdivenin yanına şöyle bir şey yapacağım. Buraya su girmeyecek ama. Şuradan bir şey kazalım. Dirot. Granit. Dirot granit. Heh, çok iyi. Tabi biraz da benim kazmalığım var. Şöyle çıkarsak. Evet. Çıkalım. Bir oradan gidelim. Orada demir varmış. Buranın üst katı da varmış. Benim hiç haberim yok. Şimdi biz ne yapacağız? Taş kasalım biraz. Ki şu karşı tarafa geçeceğiz. Havuzu kuruyor mu? Profus. Yonalım. Buradan görür mü? Görmedim. Peki ya buradan? Buradan görmem lazım. Ben yine güvence altına alayım da kendime. Düşerim düşerim. Geçtik. Şurada bir demir var. Neyse onu boş verin. Şurada mıydı demir? Aynen şurada. Evet, zaten burada biraz dolandım. O madeni zaten burada giderken buldum.
Bayağı bir demirimiz var. Ben şey de yapacaktım. Çakmak yapacağız. O yüzden çakıl vardı herhalde. Bolca çakılımız vardı diye hatırlıyorum. İnşallah da öyle hatırlıyorumdur. Şuradaki kömürleri alsam mı? Ha dur. Ha tamam geldi. Ben niye buradayım lan? Aşağı inmemiz lazım. Tut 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 tut. Yanlış yola girmişiz. Evet, birinci madenimize geldik. Şurası, diğerki de şurası. Ben ilk önce buraya gireceğim. Zaten yol üstü. Şöyle bir gidelim. Burada demir falan vardı, ben dedim. Sonra alırım işte dedim. Şimdi alabilirim. Dın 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 dın. İnşallah diamond buluruz ya. Hadi bakalım. Çünkü diamond çok işe yarıyor bir de. Şuraya bir gidelim. Orada kesin lav var. Yoksa ışık çıkmaz zaten. Evet. Lav bug'a girmiş. Şunları da bir alalım. Ama arkadaşlar şunu söyleyeyim. Canlı yayında ne çekeceğimizi bilmiyoruz. Onu daha kararlaştırmadık. Ben buradan geldim değil mi? Aynen. Elimde meşale bulundurayım. Burada çok bir şey yok. O zaman aşağı akacağız. Ölmeden. İnelim şuradan. Oo, burası iyiymiş lan. Kızıltaş falan alırız. Oh! Burası bildiğin kömür cenneti. Şimdi bu kızıltaşların ne işimize yarayacak derseniz belki bazen belki bir yerde işimize yarar yani. Ne bilirsin. Belki çok önemli bir şey olacak. Belki çok ilerleyeceğiz. Bir şeyler yapacağız. Şunları da gelmişken bir alayım. Gelmişken derken burada iki tane yol var. Orada gene bir şey bulduk.
Evet, nereden nerelere kadar geldik arkadaşlar. Ben hiç böyle bir yerlere geleceğimizi bilmezdim. Demek ki burada da bir şey yok değil mi? Var mı lan? Orada da mı bir şey var? Yokmuş. Ha, orası lav var. Karşısında da çok bir şey yoktur diye umuyorum. Hi! Az kalsın düşüyorduk lan. Görmesem düşüyordum. Hadi biz buradan çıkalım. Tamam, burayı da aldık arkadaşlar. O ikinci madene ben aslında şöyle girmeyi düşünüyordum. Kerem arkadaşımızla girmeyi düşünüyordum ama bu maden bayağı küçükmüş. Bundan dolayı girebiliriz ya da bilmiyorum ki ya, girelim bence. Ben bunu atlarım aslında da. Sakatlık falan çıkmasın diye şöyle gideceğim. Şöyle de inebiliriz ha. Şöyle bir gezinelim derken demirimizi bulduk. Demir bulmak artık bana çok kolay geliyor. Her yerde demir zaten. Zaten bir ara demirden de bıktım ben. Dedim artık hep demir buluyorum, hep demir buluyorum. Bu ne amına? Hep demir buluyorum dedim. Şöyle bir gidelim de. Şu madeni de bitirelim arkadaşlar. Bir yukarı çıkalım, bir şeyler yapalım. Sonra videomuzu da bitirelim. Geçen videoda zaman tutmayı unuttum. Bir baktım 48 dakika olmuş. Neredeyse bir saate vuracaktık. Hadi. Lan. Lan. Heh. Yan çıkışı göremedim. Şöyle bir çıkalım. Evet, burası ondan da küçükmüş. Şöyle ilerlesek mi ya? Hii! Ben niye hep böyle yerlere düşüyorum ya? Ay.
Hadi. Bu arada biz niye hiç oraya gittik ya? Hiç niye oraya gitmedik diyecektim de gittik ki. Şuradan gidelim bir de. Buradan düşmem değil mi? Düşer miyim? Koruma alırsak düşmeyiz. Evet, şöyle bir yukarı daha çıkalım. Çıkalım çıkalım. Arkadaşlar abone olmaya devam edin işte o şeyi istiyorsanız. Canlı yayını istiyorsanız. Abone olmayı devam edin. 20 abone gelsin yaparız. Herhalde bir 20, 30, 40, 50'de falan. Belki gelebilir canlı yayın videoları. Devam ediyoruz. Lan düşeceğim. Ha, düşmedim. Burada ne var ki? Bu ne lan? Neymiş o bakayım. Ha, toprakmış. Şöyle bir gireceğim de burada ne var ki? Bir şey yok. Şeyin sonu burası. Buraya da girdik zaten. Evet arkadaşlar. Hayırlı olsun diyorum bana. Çünkü madeni de sömürdük. Kömürlere ihtiyacım yok. Demire de ihtiyacım yok. Vah! Evet, buradan bir yukarı dalalım.
Ne çok sömürdük ya. Ama iyi madenmiş. Evet. Gidiyoruz, gidiyoruz. Çıkıyoruz şuraya. Arkadaşlar madende yer kalmadı artık. Sömürdük bu madeni. Başka madenler bulmaya çalışacağız. Evet. Videomuzun da yavaş yavaş sonuna geleceğiz ama ilk önce şunları, mamalarımızı bir alalım. Bunlar olmuş zaten. Şunlar olmuş. Bu da olmuş. Bunlar da olmuş. Bunlar olmuşken şunları da bir dikelim. Kapana. Ben ne yapacaktım? Ha, şuradaki demirleri alacağız. Buradaki demirleri koyacağız. Ha, bu demirleri buraya atabiliriz. Kızıl taşlarımızı da atalım. Kömürlerimiz var artık bolca. Lapis lazuli. Çakmak taşıyla bir şey yapalım. Çakmak ve çelik yapalım. Böyle şeyleri yakacağız çünkü. İnekleri falan yakmak için aldım bunu. Kapan. Ha. Hem sudan uyanıyor mu? Ha. Evet. Bu olmuş. Arkadaşlar buğdaydan ekmek yapılıyordu galiba. Buğdayı pişirdiğimizde mi ekmek çıkıyordu? Bir şekilde çıkıyordu ama. Şunlardan birine bir ısıtmayı denesem. Bir şekilde ekmek oluyordu ama. Çok hatırlayamıyorum.
Neyse arkadaşlar. Bu bölümde isterseniz yavaş yavaş sonuna gelelim. Evet, ne yapalım artık? Diğer bir videomuzda görüşmek üzere diyeceğim. Şunu şuraya atabiliriz. Sizler de bir gidin elimden. Siz ikiniz de şurada kalın. Daha ne diyeyim işte. Bir dakika, F5'te. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomuzda daha görüşmek üzere. Bu arada tipime böyle bakınca güzel oluyor. Hunger Games videolarına devam edeceğiz. Mobilden biraz artık çekememeye başladık, genelde hep buradan çekeceğiz. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için ve abone olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. İyi günler, iyi seyirler.